Brezilya'nın güneydoğu kıyısında yer alan Santos, çarpıcı manzarası ve zengin kültürel mirasıyla tanınan canlı bir şehirdir. São Paulo eyaletinin en büyük şehirlerinden biri olan Santos, turistlere bolca eğlence sunuyor. İzleyiciler, şehrin pitoresk plajlarının ve tarihi yerlerinin çarpıcı drone görüntülerinin keyfini çıkarabilirler. Santos şehri, plaj severleri ve su sporları meraklılarını cezbeden kilometrelerce uzunluktaki kumsallarıyla muhteşem bir sahil şeridine sahiptir. Pitoresk manzara, ziyaretçilere açık hava etkinlikleri için geniş fırsatlar sunan yemyeşil parklar ve meydanlar da içerir. Şehir ziyaretçilere çok çeşitli cazibe merkezleri ve aktiviteler sunduğundan turizm Santos ekonomisinde önemli bir rol oynamaktadır. Sonuç olarak, Brezilya'ya bir seyahat planlıyorsanız, seyahat programınıza Santos'u eklemeyi düşünün. Nefes kesici manzarası, canlı turizm ortamı ve sıcak atmosferi ile unutulmaz bir seyahat deneyimi vaat ediyor.